Yine denklem sistemli parantezli olanlar varsa onları açıyoruz önce. Hemen buradan artık işlem üzerinde gösteriyorum. Şöyle altını çiziyorum. Renkli kalemle yapıyorum. Daha rahat görün. Şimdi buradan arkadaşlar şu parantezi açarken eksileriyle beraber çarpmanın toplama veya çıkarma üzerine dağılma işlemini gösteriyoruz. Şöyle. Ondan sonra diğerini de farklı bir renk kullanalım. Burası da morla gösterelim size. Şöyle. Dağılma işlemini gösteriyoruz. Ve bunları artık yaparken de arkadaşlar dikkatli olun. Eksi, bunlar, burada eksi var. 3'ün önünde eksi, x'in önünde artı. Çarptığımızda eksi 3x eder. Burada eksi var. 1'in önünde eksi, çarptığımızda artı eder. 3 kere 1 3, yani artı 3 eder arkadaşlar. Eksi var, artı var x'in önünde eksi. 2 çarpı x 2x eder. Eksi var, eksi artı eder. 2 kere 2 4. Bunlar bu şekilde çözülür arkadaşlar. Eşittir 4 tane x eksi 11. Yani parantezlerden kurtulmanız lazım. Çarpmanın çıkarma veya toplama işlemi üzerine dağılma işlemini kullanarak. Şimdi bakıyorum burada arkadaşlar. Dikkat edin. Eksi 3 var. Eksi 2x var. Burada topluyorum. Eksi 5x ettiğini görüyorum. Artı 3 var. Artı 4 var. Topluyorum. Artı ne etti burası? 7. Öbür tarafta ne var arkadaşlar? 4x var. Eşitliğin diğer tarafında sağında yani 11. O zaman şu 5x'i buraya atalım. O eksi 11'i buraya atalım. Fark eden bir şey yok. Sağına soluna bir tarafta toplayın. Artı 7'm burada var. Öbür taraftan eksi 11 artı 11 geçecek. Diğer taraftan da arkadaşlar 4x'im var. Eksi 5x artı 5x olarak geçecek. Ve buradan da şunları topluyorum. 18 ettiğini görüyorum. Şurası da 9x ettiğini görüyorum. Her iki tarafı 9'a bölüyorum arkadaşlar. X'i bulmaya çalışıyorum. Bunlar sadeleşir. 18'i 9'a böldüğümde 2. Bu tarafta x kaldığını görüyorum. Cevabım kaçtır? X eşittir 2 olacak. 2'yi bulalım. Şıklarda Adana'da var arkadaşlar.